Zincirler gençleri odanın dört köşesine sıkıştırmıştı. Ayşe'nin gözleri artık tamamen boştu. Ruh onun bedenini ele geçirmişti. Dudaklarından çıkan ses Ayşe'ye ait değildi. "Biz burada unutulduk, susturulduk ama siz geldiniz ve artık gitmenize izin yok." Cem zincirlere direnmeye çalıştı ama zincir ne kadar çekilirse o kadar sıkılaşıyordu. Damarları kabarıyor, nefesi kesiliyordu. Murat çaresizlik içinde bağırdı. "Ne istiyorsunuz bizden?" Duvarlar titredi. Gölgelerden yüzlerce silüet belirdi. Çocuk, kadın, erkek hepsi başları öne eğik, zincirlere bağlıydı. Aynı anda konuştular ama sesleri tek bir ağızdan geliyordu. "Özgürlük." Elif'in elleri titredi. İçindeki korkuya rağmen cesaretini toplayarak sordu. "Peki sizi nasıl özgür bırakabiliriz?" Birden Ayşe'nin bedeni kaskatı kesildi. Gözlerinden kan süzülürken ruhun sesi yankılandı. "Bizim zincirlerimizi kırmanız yetmez. Bu binada bize işkence edenlerin isimleri hala duvarlarda gizli. Onların ruhlarını bulup buraya getirmelisiniz. Ancak o zaman serbest kalırız." Cem boğuk bir sesle karşılık verdi. "Ya bunu yapmazsak?" O anda zincirler hepsinin boğazına dolandı. Soğuk metal nefeslerini kesti. Ruhların sesleri kulaklarında uğuldadı. "Ya bizi kurtarırsınız ya da sonsuza dek bizimle zincirlenirsiniz." Zincirler yavaşça gevşedi, gençler yere düştü. Ruhlar geri çekilmişti ama odanın kapısı artık farklıydı. Üzerinde paslı harflerle şu kelimeler yazıyordu. "Anlaşma yapıldı. Borcunuzu ödeyin." Gençler çaresizlik içinde birbirlerine baktılar. Artık iki seçenekleri vardı. Ya baskı altındaki ruhların görevini tamamlayacaklar ya da zincirlenmiş yüzlerden biri olacaklardı.